O gün hayat bilgisiydi benim için. İki kardeşimin gözlerine yığılan uykulardan daha ağırdı taşlar. İki kardeşimin saçlarını avuçlayan siyahtan daha karanlıktı acıyan ruhum. Gözyaşı sandalına binip gitmiştim. Onları derin ölümler içinde gördüğümde. Ayakkabılarının içinde en son oynadıkları oyunların sıcağı duruyordu. İkisinin de saçları çekiliyordu sanki ölüm kuyularında. Ve büyüdüler bir gece içinde. Diri diri gömüldüler rüyalarımın içine. Odaya sığmayan iki acının, iki feryadın, iki serçenin ablasıydım ben. Yatakları duman, çığlıkları, çığlıkları yaşlarından büyük kopuyordu dudaklarında. Duvara çizdikleri resimleri sabah olunca silerlerdi haylazca. Annemiz en güzel yağmurumuzdu bizim. Ona yakalanırdık. Ben kardeşlerimin suçunu alırdım üzerime. Saklanırlardı dizlerimin toprağına. Kucağımda bir salkım cennet tanesiydi onlar. Ben onların oyunuydum, bağlarıydım, ablalarıydım. Yaramazlıklarını üzerime alabildiğim gibi ölümlerinde alabilseydim keşke. Alamadım. Mutfağın ışığına erişemeyecek kadar küçüktü boyları. Ekmeğin içinden karıncalara ev yapacak kadar büyüktü merhametleri. Bellerinden düşen etekleri yağmurla ağırlaştığında bana koşarlardı. Başlarına çarpan güneşin kanattığı oyunları bana getirirlerdi. Düğmelerini kopartsa da bir ağaç dalı, ilk meyvesini bana hediye ederlerdi. Komşunun en yaramaz çocuğundan bana dert yanarlardı. Cam silerken ayaklarıma sıkı sıkı yapışıp beni kendilerine çeken küçük ellerin ablasıydım ben. Bir yorgan altında bana en büyük uyku parçasını verecek kadar cömertlerdi. Uyumuş gibi yapardım doğum günümde bana alacakları elbiseyi konuşurlarken. Biri beyaz diye diretiyordu, biri siyah diyor, somurtuyordu. <laughs> Bense gülümsüyordum en temiz cümleler kulağıma konarken.
Yanaklarından gelen sokak kokusunu silen saçlarımı alıp kalkıyordum yataklarından. Işığı kapattığımda bile gölgeleri ruhumun sarmaşığı olurdu. Onların uykularını bile omzumda taşırdım. Şimdi sokakları kaldırsam ağlayarak, ağlayarak iki küçük serçemi arıyorum desem, kimse, kimse bakmaz bana. Kimse hıçkırıklarımın rüzgarına takılıp beni onlar gibi saatlerce, saatlerce sabırla dinlemez. Sağ yanımdan bir ırmak gibi boşalan ölümlerini kalbime taşımak için kimse bana yardım etmez, biliyorum. Son ısırdıkları ekmeği benim gibi doğrayamaz yalnızlık çorbasının içine ağlayarak. Pencereden baksam da göremem artık. Perdeyi çeksem bile içeri çağıracağım serçelerim, kardeşlerim yok artık. Toprağa koysam da bir kez, çok kez açıp bakamam yüzlerine. Son kez bana söyledikleri şarkıyı hatırlayarak acı acı bağırsam gök kefenlenir içimde. Dalgalar geri döner. İçimin duvarlarını yırtan her güzel hatıramın başında günlerce ağlasam, saçlarıma dokundukları yerleri doğdukları gün gibi kundaklasam, iki küçük ayak sesi gelir mi darmadağın olmuş ablalığıma? Onlar başkaydı desem, beni hiç, hiç üzmediler desem, erken kalksalar da toprağa parmak uçlarıyla basıp kuşları bile uyandırmadılar desem, elbiselerini diksem toprağa, ipini saçlarımdan yapsam, yine, yine her gün dönüşsem onlarla bir çocuğa, çocukla çocuk olsam her gün, sallasam onları ayağımda, onlar depremle uyumaz desem, onlar depremle uyumaz. Onlara öğrettiğim ilk dua Fatiha'ydı. Şimdi onlara üflediğim dua da Fatiha. Cennetin serçeleri hangi dala konarsa şimdi orada bir ağacım.
O gece hayat bilgisiydi benim için. En son sayfasına iki kardeşimin ölümünü yazıyorum. Kimse, hiç kimse benim gibi gözyaşı içerek okumayacak. Biliyorum.